Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Deniz'le birlikte Lego'nun zor modunda çayır kupası kazanmaya çalışacağız. İki tane çayır leşi. Neydi bu canavarın adını? Ben hep unutuyorum ya. Deniz.
Çayır neydi? Dağ canavarı da değil. Neydi ya?
<laughs>
<laughs> Ben de unuttum bu sefer.
Bu rezil kayalar var ya, koca koca.
<laughs>
Çok güçlü.
Büyük canavar.
Uzman modda <laughs> o iki tane canavarı kesmemiz lazım. Şimdi Deniz'le birlikte arayalım. Güzel arbaletler yaptık. Kılıçlar, kalkanlar. Yanımıza birer yardımcı aldık.
En son şurada bir tane vardı Reco. Son bıraktığımızda.
Hadi gidelim. Ama bize çayırda lazım ya. O da, aa, bu ne lan? Hamburger var. Bunun geçen Legosunu yapmıştım. Aa, nerede? Gitti. Oyun bozuk beyler.
Aha bu hala burada. Bence bununla deneyelim bak tam şurada.
Hadi geliyorum. Ona gidiyorum. Deneyelim bakalım. Yanına yardımcı aldın mı?
Evet arkadaşlar, zordan başlamaya ikna ettim Recep'i. <laughs>
Yanına aldın mı yardımcı? Çünkü.
Yok oğlum ya, tek yiyorlar. Tek yiyorlar direkt.
Aa, bir dakika. Senin olduğun yer çok iyi. Oradan sıkabilir miyiz?
Kaçıyor.
Hayır, kaçmaz. Bir...
Ben onu bir denemiştim, kaçıyor.
Dur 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 dur. Şimdi onu bir dakika ya. Ben ona şey... Bu Deniz.
Heh.
Kalkan kullanmayı unutma. Hadi sık. Aha, sıktım. Kafamıza gelecek. Bak, kalkanı açtım.
Recep beni öldürecek arkadaşlar.
Bak, kalkana sağ tık yap. Of, tam kafaya. Gel gel gel. Arkadaşlar çok kolay olabilir bu. Sağ tık, sağ tık. Of, kalkana işte. Allah. Sağ tık yapmayı unutma Deniz. Yani eğer bir şey yollarsa. Kafası 18 vuruyor. Sağ tık.
Hadi bakayım.
İşe yarıyor mu?
Yarıyor ama alan hasarından kurtarmıyor.
Ha, kurtarıyor. Ondan çıkman lazım. Aha.
Evet, ondan çıkman gerekiyor işte. Zehir vurmasından kurtarmıyor.
Nereye gitti bu?
Tam altımızda.
Oha, canı da gitmiyor ya. İnşallah alırız ya. Bir dakika lan. Bir saniye ya. Benim dinamitim var. Gel buraya gel. Allah Allah.
Abo, adam kızdı.
Deniz yolladım. Allah. 10 tane dinamitim var. Oy abo. <laughs> Oğlum 10 tane dinamit yedi. Adam bana mısın demiyor ya.
Hiç dokunma, gıdıklamadı bile herife.
İyi iyi, canı gitti. Tamam, o zaman biz dinamit yapalım ya. Enayileri böyle kıstıralım. Vallahi çok mantıklı bu. Arkadaşlar bu yaratıktan vahşi. Bu <laughs> vahşi yaratıktan iki tane kesersek vahşi kupamız olacak. Ne işe yarar bilmiyorum. Öl.
Vur Reco, helal be.
Öldü. Oley. İlk vahşimizi kestik. Deniz, ben şöyle bir çökeyim.
Bu kolay oldu yalnız.
Bu çok kolay oldu ya.
Ben şu fazlalık okları bir toplayayım, lazım olur.
Evet evet. Benim 70 tane okum var. Can tılsımı destansı. Bak, bunu öldürdük diye böyle bir şey yapabiliyoruz.
Destansı can tılsım mı?
Ulan çok çok hızlı oldu bu ya. 70 tane okum var.
Bu çok aniden oldu. Çok acısız oldu bu.
Senin kaç okun var?
Benim bakmadım, bakmam lazım.
Yoksa yazıyor yayın üstünde. Bakmana gerek yok.
Harbi mi ya? Ben tek tek toplayıp sana söylüyordum.
Rezil ya. Orada yazıyor ya.
<laughs> 174 taneymiş.
İyi, bana bir 30-40 tane verirsin. 70 tanem var çünkü.
Olur, veririz.
Aa, tavuk. Şu tavukları hemen öldürüp tüy alacağım.
Ben de şuradaki tavukları doğrayayım.
Bizim tavuklarımız ayrı, bu tavuklar ayrı.
Tabii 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 tabii.
Turtayı da şu sebepten yiyorum. Artı 3 can veriyor. Oh. Olur da çatışmaya girersek. Şimdi hemen biraz daha ok yapıyorum. Dinamit yapıyorum.
Ben de biraz daha tavuk buluyorum.
Şimdi dinamit. Oha, çok fazla dinamit yapabiliyorum. Tamam. Bu sefer 20 tane dinamit yapayım. Kokuşmuş kavanoz yapabiliyorsam ondan yapayım.
Ha, zaman hasarı iyi olur.
Tabii canım, adama vuralım ya.
Sabit duruyorsa, enayi gibi duruyorsa vururuz.
Kokuşmuş kavanoz yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Bir sonraki büyük ihtimal daha zor olacak.
Tavuklar
Oh, bu gülleleri atabiliyoruz mu ya?
gülleme, o ne ya?
Nasıl atıyoruz? Bir bakayım ben buna bir. Ya büyük ihtimal buna makine kurup atıyoruz ya bu gülleyi. Aynen. Tamamız. O zaman biz çayırda bak bu sağa sola dışkılıyorlar ya. Terbiyesiz.
Mıçıyorlar köyümüzün içine.
Evet. 90 tane okum var. Yeter. Sonracığıma koku bombalarımı da alayım şöyle. Biraz dinamit, biraz koku bombası. Gündüz olmasını bekleyelim. Dans edelim.
Sana parti yaptım Reco.
Çok iyi yaptım. Hop hop hop.
<laughs>
İkinciyi de aldıktan sonra bizim işimiz rahatlayacak. Ondan sonra ne olacak? Evet bakalım. 3 tane vahşi pulu lazım ki mücevher işleyiciyi kuralım. Haram.
Üç ne ya? Üç ne kardeşim ya?
Vallahi 3 istiyor ya Deniz.
Üçü kim kaybetti, kim buluyor Reco, ne diyorsun ya?
Hadi o zaman biz biraz araştıralım. Vahşiyi bulalım.
Haka burada.
Arkadaşlar 1 saattir arıyoruz bu lavuğu. Ulan ne bulunmaz şeymiş ya. Ya haritaya bakın ya. Ya bu ne ya? Allah her yeri aradık. Yine evin yanında çıktı.
Harbi her yeri aradık ya.
Hadi sataşıyor muyuz Deniz?
Sataşıyoruz.
Oy.
Adam niye kızdı? Allah.
Sağ tık sağ tık. Anam.
O kırılıyormuş bir saniye.
Deniz.
<laughs> Geri vites.
Lan.
Çık çık. <laughs>
Anam. Şuraya şuraya.
Ha bak şuraya aynen.
Havada vuruyormuş.
Aa, bacaklarım kırıldı. Bir saniye, bir saniye.
Oo, benim canım gitti lan. Çok sert indim. Doldur canını, doldur canını.
Benim de aynı.
Ben koku bombası atacağım. Ha, bunu şey yapamıyor muyuz? Bunu atamıyoruz galiba Deniz.
Atılan bir şey değil miymiş?
Kendim <laughs> attım. Ha, atılıyor. Daha demin bug'a girdi galiba.
Report ya. Reco ben ölüyorum.
Sıfır vuruyor ona. Mantıklı olan da o tabii. <laughs>
Biz bunu niye düşünmedik acaba? Sabit durmuyor ki, sağ sol yapıyor şu an. Dinamitleri harcama. Bu biraz daha zeki çıktı arkadaşlar.
Çok yüksek kaldı.
Tutmuyor ki buradan ok. Şöyle alt kademeye insen mesela.
Deniz, şu karşıya geçelim bence.
Yok. Hangi karşıya?
Gel.
Oraya yüksek değil Reco.
Yüksek yüksek çıkamayacak en azından. O gitsin ona patlasın.
Çıkar ya buraya.
Sağ tık. Güzel. Lan ben şey atıyormuşum ya. Deniz arkamızda
Aa! Arkamıza bir şey oldu.
benim ufaklık gidiyor. Kahrol düşman.
Reco arkamıza dönmeyi akıl etti bu şerefsiz.
Yemek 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 yemek.
Obo! Hocam sal beni.
Deniz nerede bu?
Arkamızdaydı.
<laughs>
<laughs> Topuk topuk. Ben birazcık fazla topukladım yalnız, haberin olsun.
Anam. Deniz bu vallahi kovalıyor.
Şunun üstüne inmeye çalışacağım ben.
Abo. Kaç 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 kaç. Oy.
Ah, ben buradan vuracağım ona.
Gel. Az siktir. Allah'tan
Seni takip ediyor.
kırma bunu ne olur. Çok havalandık ya.
Reco bir saniye, bunun niyeti çok bozuk.
Ya bu ya zorlasın bizi biraz ya. E sen niye oraya gittin kız? Getir onu buraya.
Abo! Bak şunun tepesi çok uygun görünüyor bana.
Hah. Vuruyorum. Anam.
Vur vur.
Abo çekiyorum. Geliyor.
12. Hayda, bunların hepsini kırabiliyor o şerefsiz. Anam! Lan! Öldüm. Reco.
Öldün mü?
<laughs> Adam kafa attı kırdı oturduğumda.
Reco beni kaldırman lazım Reco.
<gasps> Lan onun üzerine çıktı. Deniz ben seni nasıl kaldıracağım?
Ben geriye doğru kaçıyorum. Onu oraya çek, buraya uç. Adam peşinde. Arkanda Reco.
Çok çok mu? Yakın mı?
Şu an kaldıramazsın. Çok yakın, çok yakın. Şu an uğraşma bile.
Anam bu kadar kızma ne olur. Aa.
Geliyor. Kaç kaç, boş ver. İttir et, ben öldüm.
Aha ben de öldüm.
Vay anasını. Senin cesedin de yok oldu.
Yeniden doğ.
Oh! Totemlerin ikincisini de verdik.
Benim totemim var.
Benim başka totemim kalmadı Reco. Buraya kadarmış.
Görüşürüz. Bu ne lan? Bizim yatak nerede? Ha. Hemen şu diğer yedek totemi taktık. Nerede Deniz o? Hemen yanına gitmem lazım onun. Aa, işareti hatırlıyor musun? İşaretlesene hemen.
Şuraya doğru git, o civarlardaydı. Tam konumu olmayabilir ama o taraflarda bir yerde.
400 metre ha. Ya canı dolmamıştır umarım ya. Ama gitmiştir o.
Fullenmiş olabilir, gitmiş de olabilir.
Yo buralarda bak hep bir şeyler yıkık. Burası mı ya? Burası galiba. Aha burada Deniz. Vallahi burada.
Ay, ben hemen bir tılsım yapayım. Tılsım yapmadan gelmem valla.
Ben bir sataşayım mı?
Ben henüz bir şey diyemiyorum bu konu hakkında. Yorum yok. Hemen bir totem çektim.
Adım geliyor. Bizim eve çağırayım da bizim evi yıksın.
<laughs> Reco'cum totemimi çektim, geliyorum. İşaret at bakayım nereye geleceğiz.
Benim olduğum yere gel.
Nerede o şerefsiz?
Dur.
Lan gıpraşma da vuracağız şurada seni ya.
Bir tane turtayım da can, artı can bas Deniz. Şu şey kırılıyor mu?
Ney?
Şu.
Kırılır ya. Küçüklerin içinden geçiyor.
Şuna çekelim.
Ona çekebiliriz biliyor musun? Gel lan buraya şerefsiz. Ölüyordum. Planörümü kapattım azıcık alçalayayım diye tam o anda buga girdi oyun. <laughs>
Canı dolmuş. Deniz. Ölüyorum Deniz. Vur şunu.
Deme.
Ben öldüm. Aslında canım full benim. Niye düştüm?
Ha.
Oyun bug'a girdi. Deniz gel beni arkada kaldırsana. Vurma ona, vurma. Arkaya düş.
Kaldıramam ki.
Kaldırırsın kaldırırsın. Gelmiyor şu ana. Gel gel.
Ben onu çoktan vurdum. O ne demek gelmiyor.
Gel gel çaktırma gel.
Aşağı indiğim anda ağzıma vuracak. Sen bekle, ben bunu uzağa çekeceğim.
Oğlum ben bug'a girdim ya. Canım var benim. Ha gitti lan, nereye gidiyor?
Bana geliyor işte, uzağa çekiyorum şu an.
Oyun bug'a girdi Deniz. Yarıdan az kaldı canım.
Gelmeye çalışıyorum Reco.
Deniz yanımda bundan var ama sen bunu ne yapacaksın?
O bana gelsin de şerefsiz. Allah! Aa! Zıplama yerini kırdı.
Tamam oradan canını fulle gel buraya. Çünkü şu an gidiyorum.
Reco gelemem ki, adam manyak gibi peşimde.
Evet.
Geçmiş olsun efendim.
Ya şu an bu oyunu bırakasım geldi. Benim yarıdan fazla canım var. Yere düşmüş olarak gösteriyor beni.
Niye öyle oldu acaba?
Aptal oyun ya.
Reco ben buna sensiz bulaşamam. Bunu kesebileceğimiz bir yere çekmemiz lazım. O öbürünü kestiğimiz yere çekelim mi?
Tılsımı nereye koyacağız ya, bir dakika. Tılsımı koydum. Sen orada bekle, geliyorum. Çekebiliyorsan çek bir yere.
Tamam. Ben onu birazcık bir kovalatmayı deneyeyim. Öbürünü kestiğimiz yere gelirse orası iyiydi.
Canını fulle.
Aynen.
Hemen biraz daha dinamit önemli abi. Dinamit yapayım. Bu nedir ya?
Ok tarlasından oklarımızı da toplayalım.
Daha yapabiliyoruz da neyse gerek yok, 13 tane var. Neredesin sen bakayım? Geliyorum oraya. Çektin mi ona?
Çekmedim.
Kaç canı var?
Şimdi çekeceğim. Full.
Ya bunun altında gel, bunun altına gelse aslında onu baga sokmamız lazım. Nereye götürüyorsun onu?
Bizim öbürünü kestiğimiz yere götürüyorum.
Ya şu kayanın dibine de götürsen aslında takip ediyor mu?
Edecek.
Geliyor, koşa koşa geliyor manyak adam.
Abo! Ah! Boş. Havada vuracak beni ya. Bu sapık psikopat.
Kaya nasıl? Olduğun kaya. Bir sağ bir sol yaparak.
Gel lan bana.
Hı?
Şerefsiz.
Oğlum bu da kırılıyor olmasın?
Rejo kaç, oraya bomba geliyor.
Bu da kırılıyor.
<laughs> Kırılıyor, hepsi kırılıyor. Öbürünü kestiğimiz daha çekmeye çalışıyorum o yüzden. De gelmiyor o kadar. Baksana alana takılmış gibi.
Şerefsiz.
Gelmiyor, yok. Alandan çıkamıyor Rejo. E tamam, gelemiyorsa burada kesebiliriz.
Şunu...
Tamam, oradan çıkamıyorsa burada kes. Burada buga sokarız. Hayırdır ya.
Oğlum düz durmuyor ki.
Tükürdüğünde sağ sol yapacağız.
Kafayı yedi ya bu. Dur lan yerinde. Sağ tık. Oğlum hiçbiri tutmuyor ki ya. Hah. <laughs>
Arkamda manyak bir akrep de var.
Daha baksana, daha bak. <laughs>
Vay anasını ya. Rejo şu akrebi kesmemiz lazım.
Ha. Ha kaldı galiba orada.
Hayda kaldı. Döv döv.
Deniz vur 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 vur. Bir şey attı kafama, dur. Vallahi bug'da kaldı sonunda. Uğraştık uğraştık oldu arkadaşlar. Lanet olası ya. Ne kadar zor ya. Ha, hiç elleme, hiç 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 hiç. Deniz'inkiler diğer dünyaya gitti.
<laughs> Hiçliğe.
Diğer dünyaya gitti bir tanesi.
Harbiden öyle oldu.
Kafaya kafaya kafaya.
Ya sen niye bana tükürüyorsun? Git Recep'e tükür.
Oh be.
Oh şükürler olsun ya.
Arkadaşlar kum vahşisi pulu ikinciyi de topladık. Şu etraftakileri de alalım.
Şuraya bak, kirpiye dönmüş daha. <laughs>
Hepsini dağa taşa attık.
Dağa taşa, bazıları öbür tarafa.
Öbür tarafa gidenler de var.
<laughs>
Ya bu ne zordu. Kaç tane şey harcadık ya.
Kaç? 3 totem, 4 totem, 3 mü 4 mü?
Görevlere I ile mi bakıyorduk ya? Nasıl yapıyorduk? Hı?
Görev mi? Bilmiyorum.
Görevlere P ile bakıyorduk galiba. Hayatta kalma.
İnan hiç hatırlamıyorum, 0.
Kurak Vadi bu içerik şuralarda kullanılabilir. Biz iki tane kestik.
Ha, bir tane daha kesmemiz gerekiyor.
Niye?
3 değil miydi? 2 miydi?
Kurak Vadi uzman kupasını kazan. Vahşi pulları bende. Sen de
Saymadı dersen vallahi üzüleceğim Reco. Acaba sırayla mı gitmek gerekiyor?
kamu ne sırası?
Önce çayır sonra vadi, kurak vadi falan gibi böyle.
Yok canım. Bizim ev nerede?
Burada.
Nerede? Ha.
Benim işaretime gel.
Ha, evin dibindeymişiz.
<laughs>
Geldim. Neydi ya? Çok zor ya. Biz bir daha yenilenelim arkadaşlar. Arbaletlerimizi, bombalarımızı, canlarımızı, tılsımlarımızı bir yenileyelim.
Ve her şeyi bir yenilememiz lazım.
Daha sonra gelip nerede o?
Komple.
Mücevher işleme. Barut özümüz tamam. Vahşi pulu 3 tane. İkisi var bizde. Bunu kuralım. Daha sonra devam ederiz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.